Engelliler yasal düzenleme olmazsa emekli olamayacak. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun uyarıyor. İşte haberin detayları. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, asgari ücretten verginin kaldırılması sonrası gerekli yasal düzenleme yapılmadığı için engellilerin yasal olarak emekli olamayacağını açıkladı. Erdursun, eğer A G İ düzenlemesi sonrası ivedilikle yasal düzenleme olmazsa yüz binlerce engelli mağdur edilecek dedi. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un konuya dair açıklamalarına şu şekilde devam etti. Ülkemizde asgari ücretle çalışanlar da artık gelir vergisi ve damga vergisi olmayacak. Asgari ücretliler gelir vergisinden istisna olacak. Asgari ücretle çalışan engelli vatandaşlarımız engelli, özürlü, vergi indirim belgesiyle emekli olacak olan kişiler mevcut duruma göre vergi indirimli emekli olamazlar. Şimdi detaylarını da anlatayım. Şu anki mevcut durumda emekli olamazlar çünkü engelli vatandaşlarımızın engelli statüsünde yüzde kırk ve üzerinde engelleri varsa şayet, sigortalı olarak çalışırken altını çiziyorum. Sigortalı olarak çalışırken vergi dairesine müracaatta bulunurlar. Kimlik fotokopisini verirler. Sağlık kurulu raporlarını verirler. S S K'ye işe giriş bildirgesini verirler, çalışma belgesini verirler, bir de vergi dairesinin kendilerini vermiş oldukları formu düzenlerler, doldururlar ve vergi dairesine bu belgeleri sunarlar. Vergi dairesi de bu belgeleri Merkez Sağlık Kurumu'na gönderir. Merkez Sağlık Kurulu da bu belgeyi ve o raporu onayladıktan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı da sigortalının çalıştığı işyerini vergi indirim belgesi gönderir. Bu vergi indirim belgesi ile de yüzde kırk ve üstünde engeli olan vatandaşlarımız ilk işe başlama tarihlerine göre ve engel derecelerine göre kendilerinden istenilen sigortalılık süresini ve prim gün sayısını tamamladıkları zaman yaşa tabi olmadan engelli statüsünde emekli olabilirler. Şimdi bu işin bir vergi dairesi boyutu var, vergi indirim belgesi boyutu var, bizim yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun otuz birinci inci maddesine göre de vergi indirim belgesinde bulunmaları gerekiyor. Talebinde bulunmaları gerekiyor. Ama maaşlarından gelir vergisi kesintisi yoksa bu talepte bulunamazlar. Mesela şu anda ülkemizde kaplıcaların maaşlarından gelir vergisi kesintisi olmaz. Ev hizmetlerinde çalışanların maaşlarından gelir vergisi kesintisi mevcut da yapılmaz. Bu nedenle kapıcılar, ev hizmetlerinde çalışanlar vergi indirim belgesi alamazlar. Bakın engelli olsalar dahi vergi indirim belgesi alamadıkları için S S K statüsüyle emekli olamıyorlar. Şimdi bunların üzerine tüm asgari ücretler eklenecek. Tüm asgari ücretliler yasal bir düzenleme olmaz ise vergi indirim belgesi alamayacaklar. Vergi indirim belgesi alma hakları olmayacak. Çünkü vergiye tabi gelir vergisine tabi çalışmaları olmadığı için vergi indirim belgesi talepleri kabul olmayacak. Bu nedenle de bu durumda olan on binleri belki yüz binlerce kişi vergi indirim belgesi olmadığı için emekli olamayacak. A G İ düzenlemesi yapılırken engelli emekliliği kimsenin aklına gelmedi. Asgari ücrette yapılan A G İ düzenlemesi alelacele yapıldığında engellilerin emekliliği kimsenin aklına gelmedi. Şu anda mevcut yasal bir düzenleme yapılması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifleri verildi, bugün de konuşuluyor.
İşte biz bunları gündeme getireceğiz ki bunlar düzeltilsin. Gerçekten alelacele asgari ücret açıklandı. Şimdi gelir vergisi yok. Şimdi siz vergi indirim belgesi nasıl alacaksınız? Tamam abi anlatacak tespit komisyonu toplantı bittikten sonra bunları yazılı olarak yapılmamalıydı. Bir açıklama yapılmalıydı. Bu düzenleme yapıldı ama vergi indirim belgesi statüsünde emekli olacaklara da yeni bir statüyü belirledik. Şu şekilde emekli olacak, mağdur olmayacaklar demeleri gerekirdi. Böyle bir açıklama duydunuz mu? Ben bunu gündeme getirmesi bir yerlerden okudunuz mu, gördünüz mü? Umarım burada yaptığımız açıklamalar sonra yetkililer bir an önce yasal düzenleme yaparak engellilerin mağduriyetin önüne geçer.